Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Deniz Doktor Onur Tosun ve size bir sır vereceğim. Kitap okumaktan nefret ediyorum. Evet, demin ki gereksiz ayrıntıyı geçecek olursak hangi ayrıntı? Doktor oldum ayrıntısı. Bu ayrıntıyı niye verdim? Şu yüzden verdim. Gerçekten kendimi övmek için söylemiyorum ama çoğu insana göre, dışarıdaki çoğu insana göre ömrü hayatım boyunca öğrencilik yıllarımda olsun, asistanlık, uzmanlık hayatımda bile olsun çoğu insanın hayal bile edemeyeceği düzeyde kitap okudum, yazı okudum, bilgi okudum. Ha bunlar her zaman tabii ki roman, hikaye vesaire değildi. Çoğu zaman böyle bilgi içerikli şeylerdi ama gerçekten yani çoğu insanın çok üstünde böyle gına getirecek düzeyde bir şeyler okumuş bir insanımdır. Yani hiçbir böyle şöyle söyleyeyim belki ne bileyim bir hızlı okuma çalışması vesaire gibi şeyler yapmadığım halde belki işte dakikada 300-400 kelime falan okuyorum. Ama gerçekten kitap okumaktan nefret ediyorum. Bunu niye söylüyorum? Gerçekten günümüzde özellikle ben kendim bir ebeveyn değilim ama bizim yaşımızdaki şu anki jenerasyon insanların gelecekte çok sıkıntısını çekeceğini düşünüyorum. Çocuğum kitap okumuyor gibi şikayetler, sıkıntılarla ne bileyim işte bilgisayarın başından kaldıramıyoruz falan filan. Bu yeni nesil anne babaların en büyük problemi. Ya gerçekten bir çocuk kitap okumaktan nasıl nefret eder? Kitap okumayı nasıl sever? Onun hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Aslında yani söylediğim şey birazcık yalan. Kitap okumaktan nefret ediyor muyum? Hayır. Ama e, nasıl nefret ediyordum, nasıl sever hale geldim ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Ya ben de böyle açıkçası her çocuk gibi oyun oynamaktan işte ne bileyim bizim zamanımızda Atari falan vardı ya sokakta oyun oynamaktan ya işte <laughs> işte Atari oynamaktan falan filan öyle boş işlerden keyif alan bir insandım ve ne bileyim gerçekten kitapların böyle eğlenceli güzel bir dünyası olduğu falan filan çok da böyle açıkçası kafama pek yatmazdı. Ne bileyim hep sıkıcı gelirdi, nefret edici ettirici gelirdi. Ve yani anne babama bir eleştiri gibi belki diyeyim ama yani böyle eğitimli insanlar olmasına rağmen kitap okumayı çok sevdirecek şeyler yapmadılar. Ayrıca geleceğim onlara ama yani ne yapılabilir falan konularına. Ya gerçekten böyle böyle geçti ömrüm ve e, ne zamandı ya? Gerçekten ömrü hayatımdaki ilk okuduğum dünya klasiği şeydir mesela Sefiller'dir. O da lisede edebiyat hocamız özet çıkartmak için herkes dedi bir dünya klasiği seçecek, tamam mı? Ve onun özeti çıkartılacak. Yani gerçekten gittim böyle Sefiller bilmiyorum piyasada böyle çift cilt bu kadar kalınlıkta falan ikilik şeyler vardı. Dedim ne alayım ne alayım hiç piyasayı da bilmem. Hangi yazar hangi dünya klasiği benim tarzıma bana uyar onu da bilmiyorum. Böyle açıkçası adını sanını birazcık bildiğim işte Victor Hugo vardı. Yani böyle Gittim işte kitapçıdan böyle ince bir çevirisini, kısmen böyle işte 300-400 sayfalık bir çevirisini aldım. Yani zorun zorun ittire ittire nefret ede ede okumuştum. Ha yani aslında bir tık hoşuma gitmiş miydi belki ama yani gerçekten böyle zorla okumuştum. Bir böyle ödev, bir zorunluluk, kendini geliştirmen için gerekiyor bunlar falan gibi şekilde okuyunca nefret etmiştim. Yani gerçekten ve yıllar boyunca kendimi kitap okuma özürlü bir insan olarak düşündüm, kabul ettim. Ben kitap okuyamıyorum, kitap okumayı sevemiyorum. Kitap okumak bana göre değil. Kafam böyle bu şekilde oluşmuş ön şartlanmalarla, koşullanmalarla doluydu. Ha sonra geçen giden yıllar içinde sanırım böyle şeydi, ilk böyle bir furya olmuştu işte Harry Potter falan, herkes okuyordu ediyordu. Ben de böyle bir kendim mi almıştım, bir arkadaştan mı ne, böyle işte elinde olan ilk kitabını almıştım. Ulan okudum, akıyor, kitap akıyor. Benim çok hoşuma gitti. Yani benim tarzıma ne bileyim böyle şey olarak mesela benim tarzım dediğim şey ne? Ya ben mesela çok böyle tasvir bilmem ne, çok böyle ağır tıraş olmayacak. Ne bileyim işte bir senaryo, bir hikaye olacak, akıcılık olacak. Yani kitap böyle kalın gibi gözüküyorsa bile akıp gidecek elimden. Ya neyse baktım öyle bir kitap. Ulan okuyorum. Dedim Onur sen kitap okuma özürlü bir insansın. Nasıl oluyor? Okuyorsun oğlum. Okuyorsun. Okudum yani. O gerçekten sonra ikinci, üçüncü, dördüncü kitabı falan filan böyle aktı gitti. Sonra hatta tam yayın tarihlerini hatırlamıyorum da geçen giden yıllar içinde böyle öyle bir hale gelmişti ki artık böyle kitap işte Rowling her sene ne yapıyordu? Temmuz'da falan çıkartıyordu çıkartacağı zaman kitabı. Eylül'e falan da işte Yapı Kredi Yayınları çeviriyordu. Laps diye böyle çıkar çıkmaz direkt dümdüz kitapçıdan alıp okuyordum falan. Ya gerçekten insanın ya da ne bileyim işte çocuğum kitap okumuyor ya. Çocuğunuz kitap okumuyor olabilir ama şunu bir sordunuz mu? Siz mesela atıyorum diyelim ki ben fantastik edebiyattan hoşlanıyorum. Anayurt, sürgün, göç ama benim yarın bir gün diyelim ki çocuğum oldu ya. Çocuğum fantastik edebiyatı hiç sevmeyebilir. Ya da ne bileyim işte bazı eğitici öğretici konumunda olan insanlar, ona da ayrıca geleceğim. İlla ki ne bileyim olmazsa olmaz şu kitap okunmalı. Ya abi sen o kitabı okumuş, çok keyif almış, çok şeyler öğrenmiş, hayatına dair çok şeyler sende değişmiş olabilir ama o kitap başka birisi için, falancanın filancanın çocuğu için hiçbir anlam ifade etmiyor, hiç ilgisini çekmiyor. Bir sayfa, bir satır, bir paragraf bile okumaktan tiksiniyor olabilir. Tamam mı? Ya her insanın farklı olduğu gerçeğini biz göz ardı ediyoruz, unutuyoruz nasıl oluyorsa. Ya onun dışında Gerçekten böyle dedim ben evet yani fantastik kitaplardan şeylerden falan filan hoşlanıyorum. Ve lise yıllarında zaten o zamanlar çok daha popülerdi belki işte bu Unutulmuş Diyarlar serisi falan filan. Ben mesela onlarla tanışmıştım. Onları bayağı bir okumuştuk etmiştik. O zamanlar piyasada bayağı bir böyle işte olan serileri falan filan vardı. Yani böyle okuduk ettik. Yıllar geçti. Sonra tabii işte tıp fakültesi yıllarında tıbbın birazcık yoğun hayatı vesaire falan filan içinde çok açıkçası kitap okumaya fırsat bulamadım. Çok şey yapamadım. Ha ama kitap okumayı bırakmadım. Mesela geçmişten bugüne gerçekten farklı yazarlardan, farklı tarzlardan okumaya denediğim oldu. Dünya klasiklerinden de okumaya denediklerim oldu. Yani ne bileyim işte belki bir tık Tolstoy'dan falan hoşlandım, okudum açıkçası birkaç kitabını. Ha ama gerçekten yani ne olursa olsun mide bulandıran ya da ne bileyim böyle içi gıcıklayan kitaplar var. Bakın bu kanalda tanıtımını yaptım. Kendim çok bilim kurgu hastası bir insanım. Gerçekten en azından görsel yapım olarak bayağı bir piyasada ne varsa şey yapmış bir insandır, izlemiş bir insandır. Çok hoşlanırım teoriler vesaireler, şunlar bunlar ama yani hakikaten geçenlerde bu kanalda da tanıtımını yaptım. Mesela bu H.G. Wells'in Zaman Makinesi kitabı ya sarmadı kitap beni mesela. Benim karakterime uygun değil yani. O adamın ben başka bir kitabını daha bir daha okur muyum? Okumam muhtemelen. Bana hitap etmiyor çünkü. Ya şimdi gerçekten bu fırsatları çocuklarınıza yaratmanız lazım. Yani çocuğum, oğlum, kuzum bu kitabı oku. Okumanı istiyorum. Hiç kitap okumuyorsun. Ya babacım, anacım o kitabı okusun da o çocuk. O kitabı bak sevmeyebilir. Bir kere seçenekler sunmanız lazım. Özellikle belki eğitici konumundaki olan insanlar yani bunu göz ardı ediyorlar mı etmiyorlar mı bilmiyorum ama sonuçta en nihayetinde her anne baba bir eğiticidir, öğreticidir, öğretmelidir çocuklarına bazı şeyleri. Yani her insanın farklı olduğu, her insanın farklı şeylerden hoşlanabildiği gerçeğini göz ardı etmeyelim. Bu niye patladı? Bizim görüntümüz patladı gençler. Kusura bakmayın kesinti için. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyorduk? Çocuğun karakterine şeyine uygun kitap bulmak. Şimdi bu kendi annemi babamı eleştirdim dedim. Çok örnek olmadılar diye dedim. Eğitimli insanlar olmasına rağmen çok gerçekten böyle <laughs> hatta annem böyle hala kardeşime bile kitap okumuyor, hiç okumuyor falan. Ben anneme hep şey derim mesela. Anneciğim okumuyor da kitap, çocuğun yanında kitap mı okuyorsun da yani örnek olmak lazım. Gerçekten ve bu bizim jenerasyon anne babalarda çok daha büyük bir problem olacak. Çünkü neden? Abi herkes sen şimdi atıyorum bak ben de YouTube'da dolanmayı seviyorum. Ya da ne bileyim bazen oyun oynamayı seviyorum. Şimdi çocuk düşün yani çocuğunuz var. Ulan annesi babası Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da okey dönüyor, oyun oynuyor, bilmem ne yapıyor. Abi o çocuk nasıl gitsin de kitap okusun ki? Yani şimdi ya da ne bileyim o çocuğun da mesela elinde teknoloji Ulaşım imkanları var. Atıyorum belki kendi bilgisayarı var. İşte telefonu var vesaire. Aynı boş yapma imkanı onda da var. Ya sen sonuçta ne bileyim belki bir evde bir kitap okuma saati vesaire gibi bir şey oluşturman lazım. Örnek olman lazım. Örnek olmak ama tabii ki böyle oğlum, kızım hadi kitap oku bak, kitap okumak senin geleceğin için, kendini geliştirmen için çok faydalıdır falan filan gibi değil, olmaz yani. Öyle yapmamak lazım. O bence en büyük problemi olacak bizim jenerasyon <laughs> anne babaların. Ha, umarım gelecekte ben dediğim gibi kendim bir ebeveyn değilim ama öyle olmamayı planlıyorum. En azından iyi örnek olmayı planlıyorum. Ha, onun dışında bu videoyu izleyen insanlar okuma alışkanlığım yok, olamaz, ben okuyamıyorum diyen insanlar, bilmiyorum yani sonuçta bir insan referans değildir ama ben kendi kendimi referans verebilirim. Dediğim gibi ben gerçekten kitap okumaktan nefret eden bir insanım, insandım diyeyim ama çoğu insanın bazen mesleki olarak, eğitim olarak mecburen bir sürü tıp kitabı okumak zorunda kaldım ama ya severek de ne bileyim işte okudum, bir sürü farklı kitaplar oldu. Fantastik kitaplar oldu. Ne bileyim işte onun dışında üniversitede keşfettiğim Agatha Christie kitapları mesela. Gerçekten böyle mesela ben hep merak ederdim. Yani ne bileyim polisiye ilgimi çeker mi çekmez mi? Açıkçası böyle polisiye style gibi olan ne bileyim işte Jean Christophe Grangé falan filan birkaç tane okudum, sonra sarmadı, dedim ya hepsi böyle birbirine benziyor bu kitapların. Şimdi onu sevenler de yardırmasın da bana uymadı bakın. Her insanın tarzı şeyi farklıdır. Sonra ulan hasbelkader dedim bu Agatha Christie piyasada çok böyle eski bir yaşlı bir kadın vefat etmiş vesaire ama bir deneyim denedim. Çok sevdim mesela. Dedim ki ya güzel, tam bana göre akıyor. Bir hikaye anlatıyor. Gereksiz tıraş tasvirler çok yok vesaire falan. Tamam dedim ya bu benim tarzıma çok uygun <laughs> ve gerçekten geçmişten bugüne bayağı bir kitabını aldım. Şimdi kitaplığım pek böyle doğru düzgün bir kitaplığım yok burada maalesef ama bir gün inşallah böyle, belki böyle güzel bir kitaplığım olursa set halinde falan koleksiyonumu göstermek, onun videosunu da çekmek isterim. Geçmişten bugüne yani öyle bir şey oldu ki hatta sahaflarda kitap kovalayan bir böyle kitap hastası falan haline geldim böyle Agatha Christie koleksiyonumla gurur duyuyorum yani. Ama neyse tıraşı ben de çok yapmayayım da kitap okumayı sevmek zor bir şey değil. Ha, ama kolay bir şey de değil. Tarzınıza uygun olanı bulmanız lazım. Ama ben gerçekten kurallar olduğuna inanmıyorum. Ne bileyim işte böyle dünya klasikleri mutlaka okunmalı mı? Değil yani, ne bileyim abi ben okumadım mesela. Okuyamıyorum ya. Gerçekten böyle tarzıma bana uygun dünya klasiği sevmiyorum ya. Ne bileyim işte falanca yazar varmış, çok güzel betimleme yapıyormuş. Ya abi geç onu. Bana mesela öyle kitap gelirse ya dünyanın en köpek gibi okuyan adamlarından birisi bile olsam ben yani neyse işte ya da toplumun üstünde bir şeyler okuyabilen bir insan bile olsam okuyamıyorum abi, akmıyor yani. Bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa okuyorum, lanet olsun deyip kapatıyorum yani ve bakın kitabın kalınlığıyla falan da alakalı değil. Gerçekten Şeyde bedelli askerlikte mesela hiç okumamıştım ben. Ya Franz Kafka'nın Dönüşüm diye bir kitabı mesela, tamam mı? Ya bilmem bak, seveni yine çok vardır. Sanatsal olarak çok güzel kitaptır ama ya bak gerçekten 2 günde mi ne incecik kitap zaten. Okudum okudum okudum. Ya dedim ki dayı ne diyorsun? Tamam anladık da ne oldu? Ha ne diyorsun yani? Bak mesela sarmadı yani. Adamın anlattığı hikaye şeyi nedir onun adı? Konu senaryo beni sarmadı. Ha anlatımı çok güzeldir belki ne bileyim işte ya da kafasında kurduğu senaryo çok şeydir ya da ne bileyim işte benim cahil kafam algılamamıştır, bak onu bilemiyorum ama ya bana uymadı mesela abicim. Şimdi o adam dünya klasiği de olsa, çok baba bir yazar da olsa, ne bileyim işte toplumdaki 100 adamın 99'u köpek gibi seviyor da olsa ben sevemedim abicim. Okuyamam, okumam mesela. Yani gerçekten kitabı okuduğum zaman hissettiğim tek şey en sonunda dayı ne diyorsun? Tamam anladık da yazık yani. Dedim ki lan 2 saat, 3 saat, 5 saat ne kadar sürede okudum hatırlamıyorum da kitabı şimdi. Dedim zamanıma yazık. Ve neyse. Şimdi bunun üstünde niye tekrar tekrar duruyorum? Gerçekten bu sebeplerle kitap okumaktan nefret eden, kitap okumayı sevmeyen, kitap okuyamadığını, kitap okuma yeteneği olmadığını düşünen pek çok insan var. Genç insan var, benim yaşımda insan var. Belki benden daha yaşlı insanlar da vardır ama ya bunun doğru yolu doğrusu sevdiği, kendi hoşuna giden tarzı bulması insanların. Gerçekten çünkü kitap okumak güzel bir şey. Günümüzde her ne kadar böyle işte ne bileyim sinema, dizi, film, görsel sektör çok gelişmiş olsa da ya hiçbir şey nitelikli güzel yazılmış bir kitabın verdiği tadı vermiyor gerçekten. Kitap okumak bilmiyorum yani aradan bugünden itibaren yüzyıllar geçse bile kıymetini şeyini kaybetmeyecek. Ha belki ne bileyim şey değişecek. Geçen giden yıllar içinde işte artık böyle basılı kitap değil de e-kitaba vesaire falan geçilecek ama her zaman için güzel bir şey olarak kalacak yani kitap okumak. Bilmiyorum, umarım bu video yararlı faydalı olmuştur. Umarım kendiniz için, çocuklarınız için ya da ne bileyim işte gelecekte belki yararlı olur. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.